Geçim türü tarımla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yapar? Yani geçim kaynağı tarım olan. Az gelişmiş ya da gelişmekte olan yerlerdeki çiftçiler yapar. Doğru arkadaşlar. Tarımsal faaliyet aile ihtiyacını karşılamaya yönelik yapılır. Doğru. Yoğun insan emeğine dayanır. Doğru. Tarımla uğraşan sayısı fazladır. Doğru. Hollanda gibi nüfus yoğunluğu fazla ülkeler yapar. Hayır, yanlış arkadaşlar. Hollanda'da tarım yapılıyor ama intensif tarım yapılıyor. Modern tarım yapılıyor. Bir de Hollanda'nın e, nüfus yoğunluğunun fazla olması ülke topraklarının yüz ölçümünün az olmasından kaynaklanır. E, E seçeneği yanlış arkadaşlar. Cevap E'dir. Yeryüzünde tarımsal faaliyetler için yukarıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bakalım. Bir, yeryüzünde ticari tarım faaliyetleri daha yaygındır diyor. Hayır arkadaşlar, Hollanda'da olduğu gibi ticari faaliyetler için yapılan tarım, yani modern tarım daha yaygın değildir. Normal eski sistem, eski usul, ekstansif tarım dediğimiz kaba tarım daha yaygındır. Bu yanlış. En yaygın üretim şekli tarımdır. Tarım kadar yaygın olan ne sanayi var ne hizmet sektörü var. Doğru arkadaşlar. Tarımsal nüfus tek bir çatı altında incelenir. Hayır arkadaşlar, bunun da çeşitli çeşitlenmesi var. Tarımsal nüfusun tamamı e, tamamını tek bir çatı altında incele, incelemiyoruz. Yanlış. Enlem ve yüzey şekillerine göre farklılık gösterir tarım. Doğru arkadaşlar. Enlem ve yüzey şekillerine göre tarım değişiklik gösterir. bir ve üçü işaretleyeceğiz. Cevap B seçeneği. Yukarıdaki tarım ürünlerinden hangileri Hindistan'da yetişme ortamı bulur? Fındık Karadeniz'de arkadaşlar. Bizim Karadeniz bölgesinde dünya üretimin çoğunluğu burada yetiştiriliyor. Zeytin Akdeniz ikliminin bir e, bitkisidir, tarım ürünüdür. O yüzden bunlar yetiştirilemez Hindistan'da. Buğday en geniş, yani yayılım alanı olan her yerde yetiştirilebilen bir tarım ürünü. Çay da zaten Güneydoğu Asya'nın bir tarım ürünü. bir ve üçü işaretleyeceğiz. Cevap B seçeneği. Avrupa kıtasının en yoğun nüfuslu ülkesi Hollanda'dır. Buna göre Hollanda nüfusu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nüfusu artış hızı fazladır denemez arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşüktür. Hollanda'da bunlardan birisi. Bu yanlış. Ortalama yaşam süresi uzun. Bakın gelişmiş ülkelerin özellikleri. Çocuk ve genç nüfus oranı az, az doğru. Çalışan nüfusun büyük bölümü hizmet sektöründedir. Doğru. Nüfusun büyük bir bölümü kentlerde yaşar. Yani gelişmiş ülkelerde böyle olur. Ama A seçeneği gelişmiş bir ülkenin özelliği değil. Cevap A'dır.
Yukarıdakilerden hangileri modern bir tarım ülkesi olan Hollanda'nın dış satış ürünleri arasında yer almaz? Yani ihracatları arasında yer almaz. Arkadaşlar lale soğanları ve çiçek önemli ihracat kalemlerindendir Hollanda'nın. Sera ürünleri aynı şekilde. Hayvancılık ve tarım modern metotlarla yapıldığı için peynir, tereyağı önemli ihracat kalemlerindendir. Ama buğday ve pamuk üretimi arkadaşlar geniş topraklar, geniş tarlaları gerektirir. Dolayısıyla Hollanda'da bu tür geniş topraklar bulunmaz. Pamuk ve buğday önemli ihracat kalemlerinden değildir. Cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Hollanda ve Hindistan'daki tarımsal faaliyetler karşılaştırıldığında aşağıda verilen bilgilerden hangisi söylenemez? Bakalım. A. Hollanda'da tarımda çalışan nüfus daha azdır. Doğru arkadaşlar. Çünkü Hollanda'nın nüfusu daha az ve modern tarım metotları uygulanıyor. Doğru. Hollanda'da tarım geleneksel yöntemlerle yapılır. Hayır, bu yanlış bir bilgi. Hollanda'da tarım modern yöntemlerle yapılır. Hindistan'daki tarım modernize edilmektedir. Yeni yeni, doğru. Hollanda'da, Hindistan'da tarım modernize edilmektedir. Evet, doğru. Hollanda'da ticari tarım yapılır. Doğru arkadaşlar. Hindistan'da verimli tarım arazilerine, Hindistan verimli tarım arazilerine sahiptir. Doğru arkadaşlar. Bunlar doğru ama B seçeneği yanlış. Cevap B'dir. Hollanda'nın iklim ve yer şekilleri dikkate alındığında bir, iki, üç ve dördüncü maddelerdeki enerji kaynaklarından hangilerinden yararlanabileceği söylenemez? Akarsu, güneş, gelgit, dalga. Okyanus kıyısında gelgit enerjisinden yararlanır, dalga enerjisinden yararlanır. Ama arkadaşlar akarsu bakımından fakir e, Hollanda bundan yararlanamaz. Güneş enerjisinden de yararlanamaz. Çünkü sürekli kapalı bir hava vardır. Karadeniz iklimi gibi ılıman okyanus iklimi vardır. bir ve ikiden yararlanması, yararlandığı söylenemez. Cevap A seçeneğidir. Hollanda, Hollanda'da elde edilen süt veriminin yıl içinde fazla değişiklik göstermemesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Daha çok ahır hayvancılığı, yani modern hayvancılık yapılıyor arkadaşlar. İklimden etkilenmiyor. Yani iklim şartlarının etkisinde değil. O yüzden yıl içerisinde fazla dalgalanma olmaz. Sonra yine seçeneklere bakalım. Süt tüketiminin fazla olmasıyla ilgili değil. Soyu iyileştirilmiş besi ve ahır hayvancılığı yapıyor. Yani soyu iyileştirilmiş hayvanlar, hayvanlar yetiştirilmiş besi ve ahır hayvancılığı yapılıyor. Doğru arkadaşlar. Bundan kaynaklanıyor az önce söylediğimiz gibi. Mera hayvancılığı yapılsa bu şekilde olmazdı. Yanlış. Hayvanların sayısının fazla olmasıyla ilgisi yok. Hayvanların doğal yetişme ortamı bulmasıyla ilgisi yok. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi Hollanda ekonomisinde tarım ve hayvancılığın payını, hayvancılığın payının fazla olduğunu kanıtlar? Tarımsal nüfus yoğunluğunun az olması ya da çok olması bunu kanıtlamaz arkadaşlar. Ülkenin lale, peynir, tereyağı ve benzeri ürünlerde dünyada önde olması, evet bu da kanıtlamaz. Ülke geliri içinde tarımsal ürünler ve hayvancılık faaliyetlerinin payının fazla olması, işte bu Hollanda ekonomisinde tarım ve hayvancılığın fazla olduğunu gösteren bir göstergedir bu. Yüzey şekillerinin sade olması ve ikliminin çeşitlilik arz etmesi değil. Tarımda çalışan nüfusun diğer sektörlerden fazla olması değil arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Ilıman okyanus iklimine sahiptir. Sera ürünleri üretiminde dünya birincisidir. Hollanda'ya benziyor. Denizden toprak kazanma yoluna gitmiştir. Toprağı çok az. Hollanda arkadaşlar. Cevap D seçeneği, Avrupa'nın batı kesiminde. Aşağıda bir ülkenin ekim alanı ve hesaplanan üretim miktarı gösterilmiştir grafikte. Buna göre bu ülke aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dikkat edin arkadaşlar. Ekim alanı çok fazla, üretim az. Yani modern bir tarım metodu uygulanmıyor. Almanya, Japonya, İngiltere, Hollanda gibi ülkelerde modern tarım metodu uygulanır. Yani e, küçük topraklardan e, büyük gelirler elde edilir arkadaşlar. Bu tersi olmuş. Dolayısıyla bu Hindistan'dır diyebiliriz. Cevap A seçeneği. Hollanda yeraltı kaynakları bakımından fakir bir ülkedir. Buna göre aşağıdaki yeraltı kaynaklarından hangisi bu genellemeye uymaz? Arkadaşlar demir, kömür, bakır, boksit, alüminyum bakımından fakir ama petrol bakımından Hollanda'nın fakir olduğunu söylemek mümkün değil. Bu genellemeye uymaz. Cevap D seçeneği.